Merhaba de.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Ve yine kuzenim İsmail'leyim. İsmail, tekrar nasılsın?
Çok iyiyim. Bomba gibi videolar geliyor.
Arkadaşlar şimdi en çok adamın olduğu genellikle yere atlayacağız. Arkadaşlar videoyu olabildiğince kesmemeye çalışacağım. Çünkü biliyorsunuz sizden gizlim yoktur benim.
Arkadaşlar bir de kusura bakmayın. Hastayım. Sesim biraz kötü olabilir. Bu yüzden pardon diyorum. Ve bu eli alacak mıyız Aziz?
İnşallah. Aa, başlar başlamaz adam var ya. Arkadaşlar daha loot bile yapamadık. Lan adam var dibimde.
Arbaletimi sok.
Oğlum adam var dibimde. Botmuş lan.
Sana lan.
Ananı ananı. Canım çok az.
Enemy down. Arbaletimi yedi.
Oğlum canım bayağı az. İsmail düştüm, gel buraya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok kötü oynuyorum bu maç. Niye ben de bilmiyorum. İsmail kurtar beni. Ya niye buraya atladık ki salak gibi? İki tane adam var. Beni kurtar, beni kurtar. Çabuk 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 çabuk. Arkadaşlar ben salak mıyım neyim ya? Ben neden direkt ölüyorum? Aa bak şurada mermi olacaktı. Şu VZ'nin mermisi. Kit var. Aa.
Enemy down.
Ya gene düştüm. Arkadaşlar.
Ya yürü git ya.
Ya bu nedir ya?
Arbaletimi yedi ya. Arbalet yedi ama.
Arkadaşlar videoyu kesiyorum. Bir dahaki maçı tekrar videoyu başlatacağım. Tekrar görüşmek umuduyla hoşça kalın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine uçaktayız. Demin çok kötü oynadık. O kötü oynayışımız.
Arkadaşlar çünkü arbaletleydim. Yoksa hepsini öldürürdüm arkadaşlar. Arbalet çok zor arbalette vurmak. Bayılttım adamı ama kurtarmış takım arkadaşıymış. Kurtardı. Ve bizi öldürdü.
Arkadaşlar
Aziz, bu durum için ne düşünüyorsun?
çok kötü oynuyoruz ve biz salağız. <laughs> Gel şuradan loot yapak da gideriz oraya, gel.
Öyle deme. Tövbe tövbe tövbe. Tövbe. Allah bilir gerçekten de yaparsın değil mi?
Tamam tamam bir şey olmaz, gel şuraya.
Öyle şeyler.
Gel şuraya.
Arkadaşlar sakin bir yere atladık. Sakin bir yere atladık arkadaşlar.
Buradan loot yapıp aynı yere tekrar gideceğiz.
Şurada. Evet çünkü arkadaşlar orada çok adam oluyor falan. M416'm var.
Benim silahım yok.
Aynı eve girdiğimiz için olabilir mi? Arkadaşlar bir de çok kötü hastayım.
Adamı bana sal, adamı bana sal, adamı elleme. Adama yaklaşma. O iyi bir insandır belki. Adamı bana sal.
Ben neredeyim ki adama bana sal, bana sal, bana sal.
Aa dur, adamın yanına gidiyorum.
Adama bir gün sana salacak. İsmail kurtar beni diyorsun.
İsmail hatırlıyor musun? Sal bana sal, yere yapışmıştın. Hatırlıyor musun?
Geliyorum hemen yanına, bekle bekle bekle.
Hatırlıyor musun? Sal bana sal demiştim, sen yere yapışmıştın.
Hemen. Arkadaşlar bu korona geçtikten sonra Aziz'le ikimiz yeni videolar atacağız.
Enemy.
Geliyorum kanka.
Enemy down.
Oğlum bot lan bu. Bot oğlum bu. Ne helali.
O dost o zaman yumrukla öldür.
Aynen lan, mermimi niye... Lan 30 mermim kaldı. Şarjör bile yok. Şunun vektörünü alacağım. Öl lan. Vektörü bana ver.
556'sı var, çok iyi. Çünkü arkadaşlar benim 556'm bitmişti. M416'ya kullanıyorum.
Arkadaşlar
Aziz dolu buralar, gel dolu dolu. Buralar dolu gel.
bizi de dolduracak adamlar ama ne zaman?
Kimi dolduruyor oğlum? Biz Osmanlı torunuyuz lan.
He demin gördük ama.
Aşağı yatar mıyız hiç?
Demin gördük.
Biz Türk askeriyiz lan.
Arkadaşlar adam var. Ben adama doğru koşuyorum.
Türk olduk, hep uyandık sikende.
Adam gel bana. Oğlum dur, öleceğiz öleceğiz İsmail sus, öleceğiz. Öleceğiz. Hadi ölelim.
Neredesin lan? Zıngır.
Adamlara doğru gidiyorum.
Adamlar üstte, birisi çatının orada. Aziz dikkat. Adamlar o tarafta.
Birini bayılttım.
Enemy down.
Geliyorum yanına.
Enemy. Enemy down.
Tamam bayılttım. Bayılttım.
Aldım adamı.
Tamam.
Enemy down.
Şunu da öldürürsem.
Dur onu verme.
Oğlum mermim kalmadı.
Enemy down.
Hiçbir silahın mermisi yok.
Tamam. Tamam ben adamları buluyorum.
Ha sonunda mermi ya. Arkadaşlar mermisiz adam öldürüyoruz. Nasıl bir şeydir? Ha sonunda.
Benim mermim var.
Gel alanın içine gidelim, ölmeyelim.
Oğlum şey yapsana, lootlarına baksana adamın.
Aldım oğlum ben lootlarını.
Yok mu hiçbir şey lan?
Sadece vektörü var bir tane adamın. Gel alanın içine gidelim, bak öleceğiz ha.
O zaman o fakir.
Tamam.
Alanın içine gidelim.
Ama adamlar sıkıyor.
Ölmeyelim. O zaman geri dön.
Adamları buradan öldürmeyecek miyiz?
Geri dön oğlum. Geride adam bırakmak kötü bir şey yani. Geride adam bırakılmaz. Ya öldüreceksin ya da yanına alacaksın. Biz ikisinden birini yapalım.
Gel. Aziz bu tarafta adam var, gel.
Oğlum ben adama gidiyorum.
Silah.
Ben adama gidiyorum. Alanın dışına doğru. Ama burada adam olmadığı için geri dönüyorum.
Abi sen orada kal.
Bekle lan. Ne orada kal.
Arkadaşlar bir de bir keresi drop attık. Bir keresinde şey yapmıştık. Aziz'den maça girmiştik. Bir tane adam bize silah vermişti. Çok şaşırdım.
Aynen arkadaşlar. İsmail'e gitti.
Ondan sonra ama öldürdük biz onu.
İsmail'e gitti adam.
Yumruk atıyordu ikide bir.
Adam gitti İsmail'e silah verdi. Bu salak İsmail de adamı öldürdü.
Silahımı ver mi? Öyle bir şey diyordu.
Bu salak İsmail de adamı öldürdü. Neden canilik yapıyorsun?
Evet öldürdüm.
O adam sana silah verdi. Cani insan.
Ne bileyim bana ikide bir yumruk atıyordu ben de. Ayak sesleri.
O adamı bana sal. O adamı bana sal.
Ya bir yani.
Enemy.
İsmail o adamı bana sal.
Dur benden kaçıyor lan.
O adamı bana sal. O adamı bana sal dedim. Bana sal.
Adamı vurdum.
Niye salmıyorsun?
Kar 98 var. AK var.
Tamam. Kar 98'i bana ver.
Oha.
Kar 98'i bana ver. AK'yi de aldım. Arkadaşlar şimdi ben ezan okunuyor.
Ama o zaman
Aziz Allah Celle Celaluhu.
aynen arkadaşlar.
Aa adam gördüm.
Enemy.
Sen ya.
Enemy down.
Yat aşağı.
İsmail benim Kar 98'imle AK'm var lan. Şimdi şov yapacağım şov. Herkes beni iyi izlesin şimdi. Arkadaşlar Kar 90.
Bir de arkadaşlar PUBG Lite bizi e-sporcu olarak şey yaptığı için buradan PUBG Lite'e teşekkür ediyoruz. Bize yavaşça e-sporcu olmaya yeni bir e-sporcu doğuyor içimizden yani.
Arkadaşlar şu üstte
Her gün ikimiz videolar açacağız. Her gün 4 tane veya 2 tane videolar açacağız YouTube'a.
abartma oğlum.
Bunları izleyip Aziz'in kanalına abone olmayı unutmayınız.
Evet arkadaşlar doğru dedi. Bu arada like'lara zıbanın. Zıbandıkça zıbanın. Durmayın.
Like butonunu kırın, kırın.
Benimle beraber bir tokat atın. Güm. Elimi göremiyorsunuz ama.
Adam sizin için 1,5 saatini arıyor. 1,5 saatini.
Arkadaşlar günlük video çekiyorum. 2 günde bir video atıyorum bak. Uğraşıyorum o kadar arkadaşlar. 2 günde bir video atıyorum. Düşünün. Arkadaşlar bu arada burada isimlerimiz yazıyor.
Aynen öyle.
Bize ekleyip bize istek atıp bize oynayabilirsiniz. Bizle oynayabilirsiniz.
Arkadaşlar
Herkese açığız.
Söyle ne söyleyeceksin?
Ben de yakında kanal videolarını çekeceğim kanalımda. Videolar çekeceğim. Onları izlemeyi unutmayın.
Bakın arkadaşlar.
Yakında ben de
Her gün video çekiyorum.
çekeceğim video arkadaşlar.
Az bir dur İsmail.
Abi
Her gün video çekiyorum.
git git bitmiyor durum.
Aynen. Her gün video çekiyorum. 2 günde bir de video atıyorum. O kadar uğraşıyorum.
Tamam da biz konuşmaya daldık, adam yok.
Aynen lan. Biz niye böyle salak salak dolaşıyoruz?
Araba arıyoruz biz. Araba arıyoruz. Araba arıyoruz. Aa, motor var. Bin. Son senetteyim. Maganda herkes
İsmail şöyle yapalım. Motorları sen sür, arabaları ben. Olur mu?
Arabaları ben de süreyim, motor ben de süreyim.
Tamam, karışık olsun. Bas bas bas. İşaretlediğim yere git. Drop var orada. Şurada.
Oğlum ben de işaretledim.
Arkadaşlar biz bir dropçuyuz. Bu videoyu çekmeden 2 maç önce durmadan, ya salak mısın? Durmadan droplara gittik ve birinci olduk. Keşke çekseydik.
Evet.
Niye çekmedik anlamadım. Aa, ileride araba var. Arabaya git. Lan o adam bana salsana. Bana sıktı o. O adam bana sal. Bana sıktı o adam. İsmail bana salma onu, düştüm. Aa, şimdi gördüm lan adamı.
Enemy.
Öldüm. Arkadaşlar öldük. Öldük. Arkadaşlar videoyu tekrar kesiyorum. Ama bu sefer Evo alanı gireceğim. Evo alanında birinci olsak da olmasak da videoyu bitireceğim. Şimdi videoyu kesiyorum. Arkadaşlar videoyu başlattım. Evo alanı girdik. Şimdi başkalarıyla vs atıyoruz. Şu İsmail 21 olan. 26 olan da galiba benim. Aynen. Çünkü benim şeyim o. Fotoğrafım. Bakalım nasıl oynayacağız. Kötü oynasak da güzel oynasak da ben kesmeyeceğim videoyu bu sefer. Hadi hadi şunu da bir yenelim ya. Arkadaşlar ben Evo alanında Kar 98 şovlarını yapabiliyorum yani. Göstereceğim şimdi. İsmail. İsmail.
Arkadaşlar şimdi herkesi tek tek al. 2, 3 başla.
İsmail şimdi ben Kar 98 şovuyla M4 şovu yapacağım, izle.
He.
Başlar.
Ben... İzle şimdi şovlarımı izle İsmail, şovlarımı.
First point for the red.
İnternet çekmiyor galiba. Ben baştan başladım. Aa, gördüm adamı. Ben adamı gördüm mü bırakmam.
Kill!
Arkadaşlar gördüğünüz gibi adamlar çok, değil mi Aziz?
İsmail canım çok az ama 2 tane adam öldürdüm. Aynen. Adamlar bayağı var. Güzel yani. Canım çok az ama bayağı adam öldürdüm. Ya beni araya alıp öldürüyorlar. Öldürüyorlar, beni sıkıştırıyorlar arada. Ama ben daha 2 kilim var ya. Görürsünüz lan siz. Arkadaşlar şimdi şov yapacağım. İzleyin. Gerçekten de şov yapacağım.
Arkadaşlar şov şimdi başlıyor.
Killing spree for the blue team!
Şov asıl şimdi başlar.
Oğlum sis attı sis. Lan sis demişim.
Size bir füze fırlat.
Flash attı.
Füze fırlatacağım lan onları.
Kill!
Vuramadın ama. Arkadaşlar adamlar çok iyi pro oynuyor. Prolara karşı noblar.
Beni sıkıştırıyorlar arada ama. Görürsünüz lan siz. Arkadaşlar
Drop'u aldı kalsın, drop'u aldı kalsın.
15'e 9 yeniyoruz şu anda ama bu bize yetmez. Şu keskin nişan...
Oğlum harbiden adamlar
Ölmüyor lan, kafasına sıkıyorum.
arkadaşlar bizi ya.
Oğlum internet mi çekmiyor? Çekiyor.
Adamlar yani pro
Keskin nişancıyı bana sal. Oğlum ne oluyor lan?
ya vuruyor bizi ya.
Blue team is in the lead.
Ha, internet çekmiyormuş. Ben de diyorum niye mal mal duruyor.
Killing spree for the blue team!
Bekle geliyorum. Bekle bekle bekle. Keskin nişancıyı bana sal. Keskin nişancı benim. Arkadaşlar Kar 98 şovu başlasın. Tekte tek.
Arkadaşlar roket fırlatıyorum adamlara.
Been put to an end.
Ölmen gerekiyor ama seni tek aldım. Arkadaşlar adamları tek alıyorum.
Oğlum adamlara, arkadaşlar adamlara füze fırlatıyorum. Arkadaşlar şey olmuyor ya.
Cover me!
Oğlum sıkıyorum sıkıyorum ölmüyor bunlar.
Reloading!
Aynen ya. Hile mi kullanıyor?
Ha, onu düşünüyordum işte şimdi.
Sıkıştırdılar beni. Anne. Sıkıştırıyorlar. Arkadaşlar şu anda kalbim ağrıyor.
Adamın kafasına sıkıyorum bir saat ya.
Kalbimi sıkıştırdılar. Ben de öyle yapıyorum, olmuyor. Hile var o zaman.
Bak şurada bir adam olması gerek. Aa kaçtı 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 kaçtı.
Oha!
Ya ama kafana sıkıyorum arkadaşım.
Ben bomba atıyorum. Bak Melek. Melek 3 numara. Seni gebertirim bak.
Oğlum bunlar hile kullanıyor oğlum. Bir saattir ya bu <laughs> ağlayacağım ya. Ağlayacağım ya.
Aldım adamı. Aldım adamı.
Geri zekalı melek. Düzgün oyna. Ne her yere bomba atıyor. Yap. Ya şu tarafa şu. Göster kafanı, göster kafanı.
Expired!
Şov başlasın. Göster kafanı.
Yol başlıyor şimdi. Göster kapını bebeğim.
Helal sana.
Aldım adamı. Aldım tam kafadan, tam kafadan.
Dur yandan geliyorum. Sağdan geliyorum ben de.
Blue team is in the
32-28 öndeyiz. Rahatız. Şu an rahatız. Devam. Sağdan geldim. Adam bana çalışıyor ya. Bana çalışıyor. Kafasına sıkıyorum.
Bu arada bir bak, kafasına kafasına sıkıyorum, adamlar gebermiyor arkadaşlar.
İsmail bak videoyu izlersen kafalarına sıktığını anlayacaksın. Oha oha.
Bir tane adi malikanemize giriş yaptı.
6 leşim oldu.
Aferin.
Lan ne kaçıyorsunuz arkadaşım?
Armutla.
The red team doesn't have a lot of time left.
Armut seni. Sık onu, sık onu. Canını azalttım ben onun.
Şu an arkadaşlar 37-36 öndeyiz. Lan gitmiyor adam. Şu an arkadaşlar 7 kilim var benim.
Adamlar da oradan saldırıyor.
Arkadaşlar kazandık ve 9 kille maçı bitiriyorum.
Son darbeyi ben vurdum. Son darbeyi kazanan ve ben oluyorum.
İsmail 15 leşle kazandı. Ben de 12 leşle ikinci miyim neyim?
Ve Aziz ikinci.
İsmail videoyu bitireyim.
Hayır. Aziz üçüncü.
Videoyu bitireyim mi ne yapayım? Arkadaşlar ona soruyorum. Ona soruyorum.
İsmail. İsmail. Şunları toplayalım arkadaşlar. Bunlar bizim için.
Çabuk ol.
Videoyu kes bitireyim mi, ne yapayım?
Kes kes. Videoyu kes.
Oğlum şu an kayıttayım. Bitireyim mi? Onu sana soruyorum arkadaşlar. Ona
Ha, arkadaşlar.
ne yapayım?
Videoyu kestin sandım. Arkadaşlar bir el daha oynayacağız. Ondan sonra biz Aziz'le ikimiz oynayacağız arkadaşlar. Yani bugün iki tane video çekeceğiz. Yani çok zor. Aziz gene maça başlayalım hadi.
Bu videoyu bitiriyorum o zaman.
Bitirme. Şimdi başlayalım. Gene maç yapacağız ondan sonra bitir.
Tamam. Arkadaşlar bu videoyu bitiriyorum. Size bir şey göstermek istiyorum. Şu kim arkadaşlar? Şu kim ya? Şu kim? Vales. Enes Batur abimizin, Enes abimizin arkadaşı Vales. Ben aslında Enes Batur abimi çizmek istiyordum. Ama çizerken Vales çıktı. Niyeyse. Neyse arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Benimle beraber aboneleri tükürün. 1, 2, 3. İzlemeden de tükürebilirsiniz. Hepinize hoşçakalın arkadaşlar. Bir dahaki videomu da izlemeyi unutmayın. Eğer bu 1000 like'ı geçerse daha güzel ve daha çekici videoları atmaya devam edeceğim. Hoşçakalın.